Mutlu olmalıyız, olmalıyız. İlk önce. Ondan sonra gerçekten İsa'nın söylediği sözler, yani belli söylediği şeyler söyledi. Bunlar gerçekten hayatımızda görülmeye başlayacak. Bunu göreceğiz. Bunu göreceğiz.
Amin.
Gerçekten. Şimdi
Amin.
herkes de Yuhanna birinci Yuhanna beşinci bölüm on sekizinci bugün okuduk. Oraya gördüğümüz gibi az önce gördük. Okuduğumuz gibi. Yani biz de hepimiz dahil ederek imansızlar olsun, imanlar olsun hepimizi özellikle bize dokunamaz. Şeytan dokunamaz. Ama diyorum size bedenimize dokunabilir. Bedenimize. Yani e, siz hatırlıyorsun Elçiler İşleri on dokuzuncu bölümde e, yaklaşık üç seneden fazla e, İsa, e, pardon Paulus e, kendi üçüncü seferinde, müjdeleme seferinde e, Efes, bugün e, Selçuk var ya, Selçuk, Selçuk, İzmir'de Selçuk var ya, orada e, müjdel, e, müjdecilik devam ediyordu. üç seneden fazla. E, Tiranus e, dershane vardı orada. E, yazıyor, her şey yazıyor. Orada iki senedir her gün, orada yazıyor, her gün diyor. İki senedir her gün toplantı yapıyordu. Devamlı öğretiyordu. Ama iki sene boyunca ne oluyor? Cin kovuluyor. Ne demek? Yani kolayca şunu anlayabilir. Yani iki senedir devamlı Paulus'tan, yani bugün çok harika, çok ünlü, ünlü, çok böyle güçlü, Tanrı'nın gücüyle güçlü olan güçlü pastör. Gerçi güçlü diyen bir pastör var da <laughs> isim olarak, <laughs> ismi güçlü olan pastör var da. Gerçekten Rabbin gücüyle güçlü olan bir pastörden daha güçlü olurdu değil mi Paulus, değil mi? Bugünkü herhangi birinden daha güçlü olabilir değil mi?
Evet, evet.
Gerçekten. O devamlı öğretiyor, öğretiyor, öğretiyor. Yani ama iki sene sonra bile cinleri kovuluyordu. Ne demek? İmanlı içinde de cinleri giriyor. Vücudumuzda. Bunu bugün şöyle evet sonuçlandıracağım size. Biz İsa ile mutlu olmadığımızda vücudumuzda Karanlık duruyor. Karanlık. İsa ile mutlu olmadığımızda vücudumuzda karanlık. Karanlıkta evet hırsız çalıyor. Karanlıkta şeytanın ordusu, kötü olsun. Bunları giriş yapabiliyor. Ve kendi işi yapıyor. Kendi işi yapıyor. Gerçekten. Bizde yani yüzde yüz tamamen ben İsa ile mutluyum. Ben her konuda İsa'nın sözlerine göre tamamen itaat eden biriyim diye e, hiçbir şekilde e, vicdanda, vicdanda e, rahatsızlık çekmeden ben böyle İsa'nın sözlerine göre yaşayan biriyim diye e, parmağı kaldırabilirim var mı aramızda? Ben her konuda İsa'nın sözlerine göre yaşıyorum diyen var mı aranızda? He, o kadar cesaretli olmuyoruz değil mi bu konuda? Demek ki vücudumuzda karanlık oluyor. Karanlık oluyor. Biz evet doğru olarak gördük bugün ya, müjdelemek için gereken olay cin kovma. Ama lütfuyla dolu olan cömert Tanrımız biz müjdelemezsek de kendimize verilmiş olan bu yetki kullanmak istiyor bizim. Kullanmamızı istiyor. Biz yüzde yüz tamamen İsa'nın sözlerine göre yaşayan biri olsaydık ne kadar iyi olacaktık, değil mi? Ama maalesef böyle değiliz. Karanlık duruyor. Bizim bilmediğimiz bir yerde kötülük çalışıyor. Üstümüzde olabilir diyorum. Bunun için rahatsızlık varsa ben müjdelemiyorum. Ya bunu kullanmaya senden e, utanıyorum İsa diyerek ben kullanmayacağım diyen biriyle. Yok hayır ben müjdelemedim. Seninle tam mutlu olmuyorum. Ama yine de sen bana verdiğin yetkini ben kullanacağım. Beni yetkili kıldın. Cinlerin üzerinde. Teşekkür ediyorum diyerek kullanan. İkisinden hangisi İsa'ya göre daha iyi ve aynı zamanda bize göre de kim İsa'ya daha sebep olabilir? Kim size göre? Tanrımız gerçekten ne kadar cömert, ne kadar iyi Tanrımız var değil mi? Biz tamamen yüzde yüz mükemmel imanlı değiliz. Maalesef. Ama yine de bize yetki, yetki verdi. Bizi yetkili kıldı İsa. İman ettik.
Siz günlük hayatınızda böyle şeytan tarafından olmuş olan bir olay hissettiğinizde ya da vücudunuzda bir rahatsızlık hissettiğiniz zaman, evet size diyorum. Yetmiş ne dedi? Senin ismini andığımızda dedi değil mi? Senin ismini andığımızda dedi. Aynen bunun gibi belirtiyor ne dedi? Benim adımla cinleri kovacaklar dedi değil mi? Bunun için biz de evet tamamen onun önünde gerçekten biz utanıyoruz ya. Çünkü kendisiyle yüzde yüz tamamen mutlu olmuyoruz. Ve onun sözlerine tamamen yaşayamıyoruz. Uygulamıyoruz. Ama yine de cömert ve lütfuyla dolu olan onun verdiği yetkisini tamamen kabul ederek ben sana diyorum kötü ruh benden çık İsa Mesih'in adıyla biz diyebiliriz. Gereğini hissettiğimiz her anlarda. Her anlarda. Ondan sonra tövbe edelim. Evet. İsa gerçekten sen, seninle tamamen mutlu olacağım. Tamamen mutlu olacağım. Tövbe edelim. Yani bence, ya bence diyorum, bence diyorum, bence devamlı ara sıra gereken zamanlarda cin kovanlar var ya, cini kovanlar, bunlar en azından böyle felsefeci olmuyor. Felsefeci yok, gerekçe oluyor. Daha. Evet tabii ki devamlı bunu yapanlardan felsefeci olanlar oluyor da gerçekçi olma şans daha yükseliyor diyeceğim size. Ne, ne demek istiyorum şu anda? Yani cin kötü çıkıyor, sen hastalıktan kurtuluyorsun. Olay tamamen yenilendiğini görüyorsun ya da çok karışık olan olayın tamamen çözülmüş olduğunu görüyorsun. Bazen insanlar arasında çok kötü olay oluyor ya. Bunlar tamamen çözülmüş oluyor. Sen sadece cin kovdun. Çözülmüş oluyor. Bunları görüyorsun. Daha sen gerçekçi oluyorsun. Senin gerçekten imanın sadece kafanda olan olay değil. Gerçekten. Gerçek olay. Rab yaşıyor. Sadece biz göremiyoruz. Bir gün göreceğiz ya.
Amen.
Şu anda göremiyoruz sadece.
Amen.
Göremiyoruz. Ama var. Gerçek. Gerçek. Onun sözleri her şey gerçekleşiyor.
Amen.
Kendi buyruklarına, kendi söz ettiği her şeyle, verdiği her bütün sözleri tutarak uygulamak isteyenlerle birlikte olup kendi işini devam ediyor İsa Mesih.
Amin. Haleluya.
Bu sadece tabii ki bilgi değil, felsefi değil, bilgi değil, gerçek. Günlük hayatımızda İsa her konuda size diyorum, size diyorum, senin istediği o konu, sen bir şey istiyorsun, o konuda senin iyi olmanı senden daha istiyor İsa. Her zaman. Siz e, biliyorsunuz, ben de bugünlerde şu, oğlum için dua ederken, hasta olan oğlum var, dua ederken eskiden onu iyileştir, onu iyileştir. Evet, ben hata yaptım. Ben gerçekten şeytana yol açtım. Artık senin zamanın. Sen onu iyileştir. Bu şekilde dua ediyordum. Ama bugünlerde duamı değiştirdim. İtiraf ediyorum. Şöyle. Sen istiyorsun. Gerçekten ben senin yapacak, çalışacak, senin yolunu ben kapatmak istemiyorum. Bana göster. Ben değişeceğim. Yolunu açacağım. Sana çalışma fırsatını vereceğim. Seni önlemeyeceğim ben. Diye dua ediyor. Biliyorsunuz. Tatlı çocuk ama hasta. Gerçekten yaşıyor. İsa Mesih yaşıyor. Sizin gerçekten iyi olmanızı istiyor. Bu ondan sonra sizin olma, iyi olmanız için her konuda yeterince güç var. Güçlüdür bu İsa Mesih. Güçlüdür. Biz bir türlü tıkanıyoruz. Kapatıyoruz onun yolunu. O bizde kendi işini yapsın. İlk önce her şeyden önce onunla birlikte olmamızla gerçekten mutlu olmamız gerekiyor. Gerçekten. Seninle birlikte ben hiçbir şeyi eksiğim hissetmiyorum. Evet, yeter. Yeter.
Ya dünyasal filmlerde böyle şöyle bir şey söylüyor ya, değil mi? Ya kendi böyle eşine söylüyor. Fakir, ikisi de fakir, eşine söylüyor. Ya seninle birlikte ben her şeye razıyım. Ben mutluyum. Değil mi? Ama sadece filmlerde değil mi? Gerçek olarak böyle olanlar pek yok dünyada, değil mi? Dünyada. Filmlerde.
Var az, az.
Var var.
Az.
Ha, az var da.
Az.
Gerçekten. Ama size diyorum. Böyle filmlerde böyle bunu yapanlar az, gerçek olarak az, bunu yapan az varken biz gerçekten İsa seninle her durumda ben razıyım. Paulus dedi. Ben fakirlikte, ben ben zenginlikte, her konu, konumda ben mutluyum, ben razıyım. Bunu dedi. Ben öğrendim diyor. Dedi değil mi? Ben her konuda gerçekten e, mutlu olmamı ben öğrendim. Mutluluk kelime kullanmadı da öğrendim dedi. Değil mi? Biz de öyle. Gerçekten ben inanıyorum ki, şuna inanıyorum. Biz de tamamen İsa ile birlikte olmamızla tamamen mutlu oluyoruz. Biz de Paulus gibi olmayabilir de onun yarısına kadar gerçekten müjdeci olabiliriz. Gerçek müjdeci. Gerçekten. Ya elma bile, ya orada çok güzel elma vardı. Ya yiyoruz ya. Biz böyle insanız. Ya sen İsa ile birlikte ol. Mutlu olacaksın. İsa da bize bakarak, aa bu gerçek söylüyor. Bununla birlikte olacağım diyor. Evet. Hastaların üzerine el koyuyoruz. İsa çalışıyor. Cinleri İsa'nın ismini anarak cinlere buyruk veriyoruz. Sen çık orada diyoruz. İsa onunla birlikte olacak. Değil mi? Bolca belirti gösterilecek onun aracılığıyla. Değil mi? Bu dünyada. Hepimiz böyle olalım. Beraber dua edelim.